Adıyaman'daki Turuş Kaya mezarlarında geçmişe yolculuk devam ediyor. 119 kaya mezarının bulunduğu alanda 8 mezar odası daha temizlendi. Şimdiye kadar 40 odanın temizliği tarihi alanda temizlendi. Tarihi alanda gün yüzüne çıkan kabartmalar dikkat çekiyor.
Mezar odalarındaki taş ve toprak yığınları çıkarılıyor. Tarihi kaya mezarları turizme kazandırılmak için özenle temizleniyor. Görüntüler Adıyaman'daki Turuş Kaya Mezarlarından. 2021 yılında başlatılan kazı çalışmaları sonucu alanda 119 mezar odası tespit edildi. Daha önce 32 kaya mezarının temizlendiği tarihi alanda 8 mezar odası da gün yüzüne çıkarıldı.
Yaklaşık bir 40-50 hektarlık bir alandan bahsediyoruz. 119 oda mezarın tespiti de alan. Yaklaşık 40 tane oda mezar temizledik şu ana kadar ve bu yılda 8 tane temizledik. Niye bu şey arıyor, arıyor, arıyor?
Kaya mezarları üzerlerine işlenen motiflerle dikkati çekiyor.
Roma dönemine ait 1800 yıllık Turuş kaya mezarlarında yeni mezarlar gün yüzüne çıkartılıyor. Yapılan temizleme ve kazı çalışmalarında ortaya çıkartılan mezarların içerisinde farklı kabartma türlerine rastlanıldı.
Her temizlediğimiz oda mezar ise çok nitelikli bir mimari bezemeye sahip. Milattan sonra 2. yüzyılda tarihlenen Turuş Kaya mezarları günümüzden 1800 yıl öncesinde yapılmış oda mezarlardır.
Turuş Kaya Mezarları Roma döneminde Samsat'la Zeugma arasındaki geçiş güzergahında bulunuyordu.